Peki Biden yönetimi mi sizin, başka bir konuya geçiyorum şimdi, Amerika'ya geçiyorum. Yani mesela bir Dışişleri Bakanı olarak baktığınızda Biden yönetimini mi tercih edersiniz, Trump yönetimini mi tercih edersiniz? Sizin açınızdan hangisi tercihe şayandır? Böyle bir soruyu doğru soru olarak kabul eder misiniz?
Şöyle, yani burada tabii yapısal biraz düşünmek gerekiyor. Yani Biden döneminde de, Trump döneminde de, yani Obama döneminde çalıştık, Trump döneminde çalıştık, Biden döneminde çalışıyoruz şimdi. Trump dönemi tekrar başlayacak. Burada diyelim belli kurumlarla çalışmakta, birebir ilişki kurmakta problem olmayabiliyor. Ama devletler belli müttefiklerine yönelik tavırlarını farklı yöntemlerle harekete geçiriyorlar. Yani Amerikalılar şöyle bir usulleri var. Sizinle diyelim aynı ittifak kulübü içinde oldukları insanlarla problemi varsa bunu idare üzerinden değil siyaset üzerinden yönetiyorlar. İdare problemli olmuyor, şeyi üstünden atıyor. Çünkü siyaseten doğru davranması gerekiyor. Bir devlet müttefiklik ilişkisi içerisine girmiş sizinle, o devleti temsil eden idare oradan şey yapmıyor ama bunu siyasetine atıyor. Şimdi Amerika'daki senato biliyorsunuz yani yürütmeye neredeyse belli alanlarda ortak durumda. Çok enteresan bir şekilde. Türkiye ile ilgili konularda biz idareden ziyade daha çok siyasetin açıkçası rol üstlendiğini gördük. Bunu siyasetin direkt rol üstlendiği alanlar da var. Bazen yönetimin, ya ben şimdi kötü gözükmeyeyim, siz bu işi buradan halledin de ben ya buraya işte yapamıyorum.
Söz geçiremiyoruz.
Şimdi bu yöntem her zaman için kullanılacak. Bu olay hep devam edecek. Amerikan sistemi bu şekilde. Bizim onlarla olan konularımız devam ettiği sürece. Bakacağız. Yönetimden bağımsız biz hep şunu söylüyoruz. Yani doğru tarafta olmak önemli. Biz bir şey isterken sadece kendimiz için değil, karşı taraf için de istiyoruz. Ama karşı taraf kendisi için bir şey istersen benim için de istemeli. Bu olmadığı zaman ben tepkimi ortaya koymalıyım. Şimdi Türkiye tepkisini de ortaya koymada tasarruflu davrandığı zaman veya tepkisiz kaldığı zaman o da karşı tarafa yanlış sinyal gönderiyor. Yani sizin üzgün olmanızı karşı tarafın anlamasını beklemeyeceksiniz.
Üzgün olduğunuzu söyleyeceksiniz.
Açık ve sarih bir şekilde, net bir şekilde bakın bu yanlış. Burada senin bir derdin varsa, bir hesabın varsa bana söyle, beni ikna et. İkna edemiyorsan ve buna rağmen yapıyorsan o zaman bir art niyet var. Bu art niyete benim art niyetli bir tavır koymam lazım. Bunu bu şekilde tırmandırmak lazım. Ama bunu tabii maalesef geçmiş dönemlerden tevarüs edilen bazı politik davranış kodları var. Yani bürokrasiye ve başka yerlere, siyasete sınmış, zihin altılarına, zihin üstüne öğrenilmiş çaresizlik denilen bir konu. Bunu tabii biz Cumhurbaşkanımızın gerçekten o liderliği döneminde yırttık. Yani bu öğrenilmiş çaresizlik meselesini yırttık. Yani insanlara efendilenmedik ama bakın kardeşim bu yaptığınız hakka, hukuka hiçbir şeye sığmıyor. Ben seni rahatsız etmiyorum. Sen beni niye rahatsız ediyorsun? Ben senin güvenliğiyle ilgili problemi yok. Sen benimle niye yapıyorsun? Varsa o zaman burada bir problem alanı var. Deyip yönetmek.
Bunu söylemek gerekiyor yani.
Tabii.
Evet.
Ama bunu usulüne uygun söylemek gerekiyor. Yani karşı tarafın anlayacağı bir şekilde.
Muhakkak. Ama şunu görüyorum, siz şeye girmek istemiyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani Trump da ilginç bir kişilik, ilginç bir profil. Yani iş tutuş biçimi farklı, liderlik tarzı farklı. Hani Biden'dan çok farklı ve daha böyle Türkiye açısından diyaloğa açıkmış gibi bir havası var. En azından hani mesela Biden yönetimi, Biden'ın bizzat kendisi, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la fazla temas kurmadı ama Trump çok olumlu sinyaller veriyor. Az önce yine bir açıklama yapmış, işte Sayın Erdoğan benim dostumdur falan diye. Yani böyle bir daha en azından daha diyalog kurulabilir, daha işbirliğine açık bir profil olarak görmüyor musunuz Trump'ı? Biden'a nazaran en azından.
Yani Trump kişilik olarak kendi lider diplomasisini yürüterek neticeye ulaşmak konusunda inisiyatif ve istek sahibi ve tarzı olan bir insan. Son iki demokrat başkan profili Obama ve Biden'a baktığımız zaman aşağıda oluşturulmuş görüşleri temsilciliğini yapan bir lider profili çiziyorlar.
Trump kendi görüşlerini oluşturabiliyor.
Trump ben liderim, halk beni seçmiş, benim görüşlerim var. Ben bu görüşlerle hareket etmek istiyorum. Başkasına egzantrik görülebilir, başkasına daha farklı görülebilir ama ben buyum ve ben bunu da hiç kimseden saklamadım. Halk bunu seçti ve ben böyle davranıyorum. Şimdi yani bu usul olarak ortada ama bu usul benim problemlerimi çözmede yeterli olur mu? Veya Türk-Amerikan ilişkilerini ilerletmede bir artı bir şey üretebilir mi? Aynı bu Suriye yönetimi dediğimiz gibi baştan peşin hüküm vermeyeceğiz Ahmet Bey. Gelecek, bakacağız.
Bakacağız, göreceğiz.
Kendi konularımızı net bir şekilde söyleyeceğiz. Onlardan da net bir şekilde dinleyeceğiz ve mevzularımızı medeni bir şekilde ilerletmeye çalışacağız. Yani şeyimiz bu, yöntemimiz bu. Cumhurbaşkanımızın kendisiyle gerçekten iyi bir dostluğu var. Liderler birbirlerini tanırlar. Liderlerin hani kendi inisiyatifleriyle kurdukları bir ilişki alanı vardır. O alandan da biz artık istifade ederek yolumuzu ilerletmeye çalışacağız.
Peki şöyle bir şey oldu. Yine Suriye ile bağlantılı bir şey bu. Amerika Birleşik Devletleri'nde birdenbire böyle geçtiğimiz haftalarda terör olayları ardarda meydana gelmeye başladı. İşte sorumlusu IŞİD.
Arabayı sürüyor halkın üzerine bir tane adam, hani tam böyle IŞİD tarzı. Bir Elon Musk'ın bir ürettiği bir arabada bomba patlıyor filan. Hani böyle sanki Trump'a ya sen Suriye'den asker falan çekmeye kalkma, bak DAEŞ, IŞİD acayip tehlike, bak görüyorsun ta Amerika'da filan, böyle bir mesaj vermeye çalışıyorlar gibi bir anladık biz, okuduk. Siz de böyle mi değerlendiriyorsunuz? Böyle mi baktınız?
Ben Dışişleri Bakanı olarak bu konuda hiçbir yorum yapmayayım. Yani söylenecek çok şeyler var, konular var ama ben o konu yorumlarım bende kalsın. Yani Dışişleri Bakanı ünvanıyla girmeyeyim çünkü yani spekülasyon bu makamda yapılacak şey değil, yani bunu söyleyeyim.
Girmeyeyim bu konuya diyorsun. Peki. Dün DAEŞ'la ilgili böyle biraz yani bir insani ve biraz da inanç perspektifinden bir değerlendirme yaptınız galiba DAEŞ'la ilgili. Nasıl görüyorsunuz DAEŞ örgütünü? Yani o zihniyeti, o yaklaşımı?
Ya orada şunu dedik, bizim aslında yıllardır gördüğümüz Ahmet Hakan Bey, yani gerçekten Müslüman toplumlar için bir zehir. Yani şiddet için şiddet kullanan ve bunu da dini kendisine kılıf edinen, maske edinen bir yapının hiçbir hayır getirmediği gibi İslam toplumlarına olabilecek en büyük yıkımları getirdiği, olabilecek en büyük işgallere zemin hazırladığı, karışıklıklara zemin hazırladığı bir yapı. Tabii biz sorumlu ülkeler olarak, Müslüman toplumlar olarak, yani kendi inancımızın tabii inancımıza düşman olanlara karşı nasıl mücadele ediyorsak, inancımızdan çıkıp da inancımıza zarar getirenlere karşı da aynı şekilde mücadele etmemiz lazım. Yani bu bizim hem erdemli duruşumuz için önemli, hem de kendi toplumumuzun, kendi dinimizin, dirliğimizin, bütünlüğümüzün emniyeti, selameti için önemli. Dolayısıyla bu DAEŞ yapılanmasına yönelik, bu türden türevlere yönelik mücadelenin birkaç şekilde devam etmesi gerekiyor. Birisi gerçekten yani sahih din anlatımının önemli olması gerekiyor. İkincisi, bu türden örgütlere katılan gençlere baktığımız zaman, yani gerçekten işin içine girer girmez birdenbire inanılmaz psikolojik mertebeler kat ettiğiniz, yani bir nevi ekstasi veya ilaç almış gibi oluyorsunuz. Yani gençlerin demek ki bir anlam arayışına ihtiyacı var. Kendilerini bir yere ait hissederek bir yerde var etme arayışı var. Modern zamanlar, modern toplumlar, şehir hayatı veya müfredat veya aile yapısı bunu zaman zaman karşılamaktan uzak kalabiliyor. Bu gençlerin kendilerini burada buluyor olmaları ve kendi anlamlarını buradan üretmeleri de aslında toplum sağlığı açısından da bakılması gereken bir olay. Burada şunun altını çizeyim. Bakın Türkiye'de oldukça muhafazakar bir toplum var. 85 milyon nüfusumuz var. Çok şükür çok az sayıda insan, yanı başımızda oldu bu olayların hepsi.
Çok az sayıda insan buna düçar oldu. Bu örgütlerin kucağına düştü. Dolayısıyla aslında toplumumuzun bu noktadaki olumlu özelliklerini de korumamız lazım.
Demek ki yani Türkiye aslında o anlamda olgun bir toplum yani.
Evet.
Evet. Bu daha çok Batılılar girdiler bu işlerin içine ya. Yani değil mi öyle?
Yani batıdaki Müslümanlar, tam da onu anlatmaya çalışıyordum. Yani kendilerine ait hissetmede, anlam üretmede, toplumsal varoluş sorunu çeken bireyler buraya gelerek kendilerini var etmeye, anlam üretmeye ve kişilik üretmeye çalıştılar.
Bizde aile hala çok güçlü.
Yani bunun
O yüzden belki daha sahih İslam belki anlayışı daha
tabii. Aynen. Evet, evet. Ya o noktada da erozyona uğruyoruz giderek farklı şekilde.
giderek, evet.
O erozyonu da bir an önce durdurmamız lazım esas itibariyle. Yani milli kimliğimizin unsurlarını oluşturan hususlara, kültürel ve inanç değerlerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bunları güncelleyerek her nesle tekrar tekrar tahkik ederek anlatmamız gerekiyor.
Bu Suriye'nin yeni yönetimi de DAEŞ konusunda böyle mi düşünüyor? Sizin gibi mi düşünüyor?
Aynen, aynen. Bizim gibi. Yani ben bunun canlı şahidiyim. Benden daha iyi kimse şahitlik edemez buna.
Neden sizden daha iyi kimse şahit edemez?
Çünkü DAEŞ'e karşı beraber savaştık onlarla.
Peki Batı dünyası da Suriye'ye ve Suriye'nin yeni yönetimine olağanüstü bir ilgi göstermeye başladı. İşte en son sanıyorum birkaç gün önce Alman mevkidaşınız, Fransız mevkidaşınız gittiler Şam'a, görüştüler. Batı dünyasından Şam'a yönelik bu ilgiyi nasıl yorumluyorsunuz? Sizin perspektifinizden bakıldığında nasıl bir tablo var orada?
İfade ettim en başta, yani bu Esad rejimi düştüğünde biz yoğun bir diplomasi trafiği içerisine girdik. Batı'daki aktörler zaten Esad'dan ve Esad'ın destekçilerinden haz eder bir durumda değildi. Zaten siyasal olarak haz etmiyorlar ama daha da önemlisi onların oluşturduğu ortamdan dolayı Batı'ya göç etmiş bayağı bir Suriyeli var. Biliyorsunuz her türlü göçmen hareketi Batı'daki siyasal dengeleri inanılmaz şekilde değiştirdi. Yani aşırı sağın yükselmesine sebep oldu, hükümetlerin düşmesine sebep oldu. Siyasal doku değişti esas itibariyle sırf göçmen hareketliliğinden dolayı. Onun için tabii göçmenlerin geri gitmesini mümkün kılan bir senaryoyu, bir ihtimali Batı aldı.
En büyük sorun yani.
Bir de üstelik kendilerinin hani çok hassas olduğu konularda problem üretmeyen, yani biz bu konuları bildiğimiz için o az önce program başında söylediğimiz 4 tane başlığı hemen gündeme getirdik. Kabul gördü. Onlar da ya böyleyse o zaman problem yok dediler.
İlk önce alt düzey bürokratlarını gönderdiler. Sonra Ahmet El Şara'nın ve diğer yetkililerin açıklamalarını dinlediler. Sonra işte benim ziyaretim, benden sonra giden bütün Arapların ziyaretlerinden alınanları dinlediler. Dediler ki tamam, biz artık şey yapabiliriz, işbirliği yapabiliriz, temas kurabiliriz.
Temas kurabiliriz. Üst düzey yöneticiler gitmeye başladı şimdi zaten.
Evet.
O da peki Suriye'nin şimdi bir imar sorunu var.
Evet.
Yani bir büyük sorun bu. İşte mesela enerji sorunu var. Biz en son Sayın Cumhurbaşkanı'yla Kahire'ye gittiğimizde uçakta sorularımızı cevaplandırırken bu enerji konusuna çok önem veriyordu. Yani Suriye'nin enerji sorununu bizim çözmemiz lazım falan diyordu. Şimdi yani Türkiye'nin de imkanları kısıtlı. Suriye'nin bütün her şeyine koşabilecek durumda değil. Bu Batı dünyasını, Arap dünyasını, İslam dünyasını bu anlamda Suriye'ye yardımcı olmak, Suriye'nin imarını sağlamak açısından harekete geçirmek mümkün mü? Bu gerçekçi bir şey mi?
Şöyle, bu konuda seferberlik ilan edilebilir. Bu konuda zaten Körfez ülkeleri başta olmak üzere bütün ülkeler buraya yardım yapılması gerektiği konusunda hemfikirler. Şimdi biz diğer bakan arkadaşlarla konuşuyoruz. Körfez olsun, diğer Arap ülkeleri, biraz Avrupa ülkeleriyle neler yapılabilir? Amerikalılarla konuşuyoruz. Amerikalıların biliyorsunuz önceki döneme uyguladığı yaptırımlar var. Bu yaptırımlar ortadayken bazı finansal ve ticari aktivitelerin hayata geçmesi zor bazı ülkeler açısından. Şimdi onun da kaldırılmasına yönelik.
Bazı yaptırımları gevşetmiş diye bir şey gördüm.
Evet, bazı istisnalar şu anda getiriyor adım adım. Tamamıyla çözülmedi. <clears throat> O da başka bir konu. Şimdi burada belli ülkelerle beraber hareket ederek oradaki imarı tekrar başlatmamız gerekiyor. Elektrik ihtiyacı var, altyapı ihtiyacı var, enerji ihtiyacı çok fazla. Yani Türkiye'nin bu konuda verebileceği var. Ürdünlüler geldi, biz de oradaki gride, şebekeye saplanabiliriz, biz de elektrik verebiliriz dediler. Katar'ın yürüttüğü bir elektrik projesi var. Seyyar elektrik gemiyle getirip elektrik verme. Cumhurbaşkanımız daha bugün yanındaydım. Bir yabancı misafirimiz vardı. Ayrılmadan önce yine bu konuda bir talimat verdi. Bu enerji konusuna iyi bakın diye.
Evet, orada da çok şey gördüm yani ben de yani enerji konusu, yani bunu halletmemiz lazım diyordu.
Tabii. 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 Enerji Bakanımıza talimat verdi. Oraya hemen heyet gönderin dedi. Enerji Bakanımız oraya heyet gönderdi. Çünkü hani elektrik enerjisi olmadan hayatı tekrar hani başlatmanız, makine, ekipman kullanmanız, evleri ısıtmanız, aydınlatmanız mümkün değil. Biraz o yönde aciliyet kesbeden konular var.
Bir şeyi de merak ediyorum. Sizi bu Suriye'deki gelişmenin ardından, yani Esad'ın devrilmesi, yeni otoritenin ortaya çıkmasının ardından size yönelik arayan, aracılık etmenizi siz soran mevkidaşlarınız dünyada çoğaldı mı, oldu mu çok?
İlk günler çok oldu. Özellikle onların benim ziyaretimden sonra bir defa herkes aradı, bize de bir ziyaret ayarla diye.
Ha, öyle mi ziyaret etmek istiyor?
Tabii, tabii.
Peki o Fransız ve Alman bakanla ilgili siz girdiniz mi devreye yoksa onlar kendi?
Yok, başka bakan arkadaşlarımız vardı. Yani isimlerini vermeyeyim şimdi o bakanların. Avrupa'dan da bakanlar var. Onlar aradılar. Diğer Arap ülkelerinden var. Onlar aradılar. Onlara hep aracılık oldum.
Peki sizin ziyaretiniz biraz onları da şey yaptı mı, hani tereddütlerini gidermiş oldu mu?
Hepsi, birçoğuna ben aracı oldum. Oldu. Ya şöyle oldu. Ben ziyaretimden önce Akabe'de toplandığımız zaman orada da gündeme getirdim. Dedim hani eğer prensiplerimiz buysa artık onlara gidip bunu anlatmak gerekiyor.
Hep beraber hani ben gideceğim siz de gidin mi dediniz yani?
Şöyle onlar da zaten hemen gidecek durumda değiller. Yani birinin gitmesi lazım. Dedim ben giderim. Ben giderim. Meseleyi anlatırım. Ben ilk şeyi siftahı yapmış olurum. Sizler de arkamdan gelirsiniz ve nitekim de öyle oldu. Ve herkes söylediği sırayla, söylediği şekilde anlaştığımız gibi konuyu yürüttük.
Siz daha önce Şam'a gitmiş misiniz değil mi?
Çok.
Yani çok farklı gördünüz mü bu sefer?
Şöyle, hani çivi çakılmamış. Yani gerçekten ihmal edilmiş, bırakılmış. Belli ki sadece sarayında yaşamış Esad. Yani Şam'ın geneline bakmamış. Çok yoğun bir ekonomik çöküş vardı son yıllarda. Onu görüyorduk. Bir mahrumiyet vardı. Ama şimdi yeniden bir canlanma var. İnsanlar tekrar dönüyorlar. Kasyun'a çıkmayı yasaklamışlar Esad döneminde.
Evet ya, oraya yasakmış oraya çıkmak.
Evet. Ben önceki mesleğimde de yani savaştan önce gidip geldiğimde muhakkak çıkardım oraya. Şimdi de Ahmet Şarani kendisi söyledi. Toplantılardan sonra artık çok uzun kaldık Hakan Bey, bir çıkalım dedi.
O mu teklif etti?
Evet, ilk önce doğduğu mahalleye gittik.
Ha öyle gezdiniz.
Tabii tabii, o arabayı kullanmayı da seviyor. Doğduğu mahalleye gittik. Oradaki büyüdüğü evi gösterdi.
Ben burada büyüdüm dedi.
Evet. Ondan sonra yok, apartman zaten.
Hala ayakta mı ev? Ha, apartman.
Apartman.
Ha.
Ondan sonra Kasyun Tepesi'ne gidelim dedi. En son ne zaman gittin dedi. Ben en son 2011'de gittim. İyi, o zaman gidelim dedi. Oraya gittik. Orada halk ona zaten tezahürat yapıyor. Onu da seviyor. Orada
Öyle şey var mı? Hani ilgi var halktan.
halk teveccüh ediyor.
Ama orada biraz size de ilgi vardı halkın. <laughs>
Yani gerçekten güzel bir andı.
Çay mı içtiniz?
Evet, evet, güzel bir andı. Oradan. Onun şunu görüyorsunuz, kendi şehrinden uzun yıllar mahrum kaldıktan sonra o şehre dost bildiği insanlarla tekrar gelmenin Yani onu herkese yapmaz. Yani onu yapması ve onu Şamlı tabii tabii.
O da Şamlı değil mi? Yani işte o burada doğdum diyor. Size evini gösteriyor filan yani.
Tabii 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 tabii. Şamlı.
Aslında yani başka bir yerden gelmiş birisi değil. Oranın insanı yani sonuçta.
Oranın insanı yani Şam'ın merkezinden.
Şam'ın merkezinden, evet.
Şam'ın merkezinden.
Yani siz yetenekli ve kabiliyetli buluyor musunuz Ahmet Şara'yı?
Kesinlikle.
Yani siyasi açıdan baktığınızda bir kararlı var mı?
Liderlik özelliği var. Liderlik özelliği var. Genç yaşında bu özelliği ortaya koymuş bir şahsiyet ve bunu gittikçe de ilerletmiş durumda ve sadece savaş ve mücadele alanında değil, bu İdlib'deki geçirdiği yıllarda yani halka hizmet, altyapı, üst yapı, sivil vatandaşın sorunlarını çözme, farklı siyasal ve bakış açılarını bir araya getirip uzlaştırmayla ilgili yetenek. Zaten bir siyasetçinin, bir siyasi liderin en önemli yeteneği farklı siyasi, yani kendi ekibinizde de olsa farklı düşünen insanlar var. Onları bir arada tutup o görüşü hani ilerletmek.
Zaten liderlik böyle bir şey. Yani <laughs> onu yapabilirse en güzeli olur. Sayın Bakan çok teşekkürler ama sizi bulmuşken bir şeyi çok merak ediyorum. Onu da sormadan geçmeyeceğim. Şimdi siz çok uzun bir süre MİT Müsteşarlığı, MİT Başkanlığı görevini yürüttünüz. Şimdi biliyorsunuz MİT Başkanlığı biraz gizli kalmayı gerektiren bir iş, bir görev.
Evet.
Evet. Gizli kaldınız yani kamuoyunun önüne çıkmadınız, ses tonunuzu kimse duymadı. Sonra şimdi Dışişleri Bakanısınız ve artık tamamen temas mesleği biraz da Dışişleri Bakanlığı. Bu ikisi arasındaki geçişi kişilik olarak böyle kolayca hallettiniz mi? Zorlandığınız oldu mu?
Zorlandığım tek alan şu oldu. Şimdi orada da çok temas, yani aslında istihbarattayken de gerçekten çok temasla yapıyoruz.
Ha doğru aslında, evet, sürekli temas halindesiniz.
Yani gerçekten temasım, yani buradaki kadar belki değil ama temas halindeydim. Çok temas halindeydim.
Kameralar yoktu o zaman.
Kamera, yani orada tam onu söylüyorum. Yani konuşurken ağzınızdan ne çıkacağına bu kadar dikkat etmek zorunda. Oradan gelen bir terbiye de var. Yani ben küçüklüğümden beri böyleyim. Zaten aldığımız terbiye gereği ağzımızdan çıkana dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kameralar karşısındasınız, toplum karşısındasınız. Ve bir de istihbarat diplomasi gayri resmi ifadelerle yapılır. Klasik diplomasi resmi ifadelerle yapılıyor. Ama biz bunu tabii hep gayri resmi ilk önce çözüyoruz, sonra resmileştiriyoruz. Yeni diplomasi modeli bu şu anda. Onun için yol alıyoruz. Böyle bir şey var, konu var.
O geçişte belki biraz zorlandınız. Yani gayri resmi şeyden resmiye dönüşte.
Evet, evet. Bir de benim arkadaşlara takıldığım bir konu var. Ben MİT'teyken büyük bir organizasyonu ben çalıştırıyordum. Bakanlıktayken büyük bir organizasyon beni çalıştırıyor. <laughs>
Bunu çok iyi anladım. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben bütün sormam gereken soruları sordum. Aklımdaki soruları sordum. Siz de cevap verdiniz. Takdir kamuoyunun çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan konuğumuzdu. Gerçekten önemli açıklamalar yaptı. Kendisine biz bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.